Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ve kuzenimle beraber sizlerle beraber Roblox'ta çok güzel bir oyun oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Saklambaç oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada kuzenim burada bayağı çok yer biliyormuş. O yüzden şimdi saklanacağız arkadaşlar. Nereye saklanacağız? O gitti. Hayır, beni yalnız bırakma. Hayır. <laughs> Neredesin? Hayır, ebeye yakalanacağım ilk baştan arkadaşlar. Ebeye yakalanacağım ama şuralara girmem lazım. Yoksa ebeye yakalanacağım gerçekten arkadaşlar. Yani hemen şuralardan bir yerlere saklanmam lazım arkadaşlar. Ebeye yakalanmak istemiyorum hemen ilk oyunda. Şu an ana <laughs> selamünaleyküm. Burada da birisi varmış arkadaşlar. Bakalım ne olacak? <gasps> Aha, arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ebeyi gördünüz mü? Ebe şekilde burada ve ben de şuradayım. Yani çıksam kesinlikle belli olacağım yani arkadaşlar. Allah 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 Allah. Arkadaşlar ben nereye gidiyorum? Bu arada bakar mısınız? Tipime gerçekten çok iyi ya. Mükemmel. Mükemmel bir şekilde böyle kafası vıppırı vıppırı oluyor yani. Mükemmel. Şu an kuzenim nerede? Kuziş neredesin? <laughs> Öleceğim. <laughs> Gebereceğim ben burada. Allah. Hemen şuradan atlayalım. Kuzenimin yeri var arkadaşlar burada. Böyle ama buralara gelmemiş. Şu an o yerindeyim. Paraları da alalım arkadaşlar. Paracıklar çok önemli. Genellikle buraya saklanıyor ama şu an burada yok. O yüzden yani nerede acaba? Nerede diye bakıyorum. Ebe orada. <laughs> Ebe orada. Ebe orada. Ebe orada. Ebe orada. Ebe orada. Arkadaşlar şu an nerede olduğunu da bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir kuzenimle bir konuşayım arkadaşlar. Neredeymiş? Şu an neredeymiş? O yüzden yanına gidelim bir. <laughs> Yoksa ben burada öleceğim arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Yani bu ne biçim kafa ya? Şuna bakar mısınız? Gerçekten. Biz de bu arada paraları toplayalım. Ama ebeye de yakalanmak açıkçası istemiyorum. Çünkü ebe şurada. Aa, selam. Selam, selam, selam. Selam. Götür bizi. Götür bizi. Heh, tamam. <gasps> Ebe geliyor, ebe geliyor, ebe geliyor. Kaç, ebe geliyor, ebe geliyor. <laughs> Ebe geliyor arkadaşlar. <gasps> Ya hayır, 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 hayır ya. Ah.
Ah, Allah. Allah beni de görmüş. Hayır. Hayır, beni yakalama. Beni yakalamanı istemiyorum. Beni yakalamanı istemiyorum. Ne olur beni bırak. Ne olur beni bırak. Hayır. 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 Ya arkadaşlar ya of. Vallahi of ya. Nasıl ölmüşüm bakar mısınız ya? Of, şu an çok üzüldüm arkadaşlar. Neyse, bir sonraki turda artık. Aa, burası neresi? Aa, çok güzel gizli yer var. Tabii ki de biliyordum. <laughs> Evet, biliyorum ben buraları. Evet, sağ olsun kuzenim hepsini öğrendi. Aa, ya inanamıyorum ya. Biz nasıl son anda ya. Of. Vallahi arkadaşlar şu an açıkçası çok sinirim bozuldu. Yani ben hiç böyle <laughs> beklemiyordum. Oyun hemencecik bitti. Yani ben hiç böyle beklememiştim o oyunu ama bence güzel oldu. O yüzden sevdim oyunu. Güzel güzel. Harika oldu. Bakalım yeni oyunumuzda kim ebe olacak arkadaşlar. Bakalım. Bakalım. Umarım ben olurum arkadaşlar. Umarım ben olurum. Hadi ben. Hadi ben. Hadi ben. Hayır. Beni niye geçiyorsun? <laughs> Kuzenim ebe oldu şu an arkadaşlar ve umarım beni öldürmez yani. Gerçekten öldürmemesini istiyorum. Ben hemen kaçıyorum. Şöyle de bir gösteri yapalım ya. Selamun aleyküm. <laughs> Neyse, şimdi beni yakalayacak arkadaşlar kesin. Çünkü bilerek beni yakalayacak yani. Çünkü ben geçen oyunlarda, yani geçen oyunlarımızda arkadaşlar beni iki kez yakalamıştı ve ben onun hala intikamını alamadım. O yüzden almak istiyorum arkadaşlar. Almak istiyorum. <laughs> Ama çok tatlı ya. Çok tatlı. Hemen gidelim. Bu sefer gerçekten yerimi söylemeyeceğim arkadaşlar. Geçen ben ona adam gösterirken, yani adam gösteriyordum ben ona. Beni öldürmüştü. <laughs> O yüzden çok sinirim bozuldu. Bu arada ben neden buradan düşüyorum ya sürekli? Hemen şöyle en yukarıya doğru gidelim. Gidelim, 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 gidelim arkadaşlar. Hemen şuradaki paracıkları alalım. Paracıklar benim için önemli. Yani burayı bilmez diye düşünüyorum. Buraya gelirse direkt oraya atlarım. Yani o yüzden bence güzel. Arkadaşlar biz de kuzenimi izleyelim. Bakalım kuzenim ne olacak? Yani herkesi yakalayabilecek mi? Beni yakalayabilecek mi? Ama şu an beni yakalayamıyor. O yüzden mutluyum. <laughs> Bu arada bana şimdi bir gizli yer söyledi burada. O gizli yere git dedi. Yani tam gizli yer demeyeyim de dumbbell'ların arası var ya arkadaşlar. Ben size geçen tur gösterdiğim. Oradaydı işte arkadaşlar.
O yüzden bakalım. Ay şu an yanıma doğru geliyor. Hayır. İnanamıyorum. Beni öldürebilir arkadaşlar. Arkadaşlar anlaşma yaptık. Beni öldürmeyecek. Ben de adamların yerini söyleyeceğim. Şu an çok güzel bir anlaşma. Dedim ki sarı merdivenden yukarı çık. Bak şu an yukarı çıkıyor zaten. Çık yukarı, beni öldürme. <laughs> Ay. Öldürme ne olur. Ne olur bak. Bak öldürme beni. Lütfen öldürme yani gerçekten. Kuzenim öldürme beni. Kuzenim. <laughs> Beni niye takip ediyorsun kuzen? Beni niye takip ediyorsun? Bak sana gösteri yaparım. Akrobazlık hareketi yaparım. Herkes beni alkışlar, görüyor musun? Herkes beni alkışlar arkadaşlar. Neyse devam edelim biz. En iyisi. Ben sana yerini söylemiştim aslında. Orada yok demiştim. Ama bakacağız yani. Bakalım bakalım bakalım. Şuradaki şeyleri falan toplayalım bari arkadaşlar. Burada altınlar falan oluyor ya. Bunları toplayalım hemencik. Bu arada arkamdaki televizyon çok güzel değil mi? Yarasa da vardı aslında, tam koronalık arkadaşlar. Yani virüsten <laughs> bahsediyordu. Hatta isterseniz onu yapalım bence. Arkadaşlar hemen pet bölümüne gelelim. Buradan hemen ben yarasa mı takayım? Bence mükemmel. Bir sonraki şeyde. Burada 31 saniye kaldı. Hiç kimseyi öldüremedi resmen. Yani ben olsam herkesi öldürürüm ve kazanırım. Yani büyük ihtimalle öyle olur diye düşünüyorum bendeyken. Bakalım ama bu tur ebe olur muyum bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar inanamazsınız. Ama yine yani <laughs> bu görmüş olduğunuz kuzenim oldu. Şöyle hatta size göstereyim. Bakın arkadaşlar bir dakika. Çıksın size gösteririm zaten. Bu arada ay kız çok güzelmiş. Sevdim. Evet şimdi devam edelim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar sizden istediğim şey Robux'suz olan insanlara kötü davranmayın. Çünkü bundan Roblox'ta bayağı karşılaştığım oluyor. Herkes kötü davranıyor. Bacon'lara, Guest'lere herkes çok kötü davranıyor arkadaşlar. Ve ben hiç sevmiyorum. Hiç de hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Neyse ben niye böyle konuşuyorum? Hadi devam devam ki. Devam ki. Oo, beni takip etmesini söyleyeceğim arkadaşlar şu an. Beni takip et. Gerçekten eğer beni takip edersen 5 kişiyi birden öldürürsün. Evet şu an attım. Beni takip etmesini istiyorum. Evet arkadaşlar, Allah Allah Allah. Aa! <laughs> Düşüşünü gördünüz mü? Şu an en aşağıda.
Evet hadi devam devam devam. Beni yakalama, beni yakala. Bak. Oha. Hayır hayır. Beni yakalama bak, şu merdivene git aynen. Heh, heh, o merdivene git. <laughs> Ben adamların yerini söylüyorum arkadaşlar. O yüzden adamların yerini söylediğim için beni öldürmüyor. Oley, çok mutluyum. Oo, alkışlayın beni, alkışlayın. Woo! Alkış alkış. Şak şak şak. <laughs> Mükemmel ya, çok eğleniyorum. Bu arada arkamızdaki yarası gerçekten çok kötü. Koronavirüs gibi çok kötü arkadaşlar. Ve hiç sevmedim, hiç de içmem da olmadı açıkçası arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar istediğiniz oyun videolarını yazın yorumlara. Ona göre video çekelim arkadaşlar. Bence çok güzel olur. Ya ben bu kızı çok beğendim. Çok tatlı, çok şirin, çok tatlı ya. Ben bu kızı yerim vallahi arkadaşlar. Aşırı tatlı ya. Çok tatlı ya. Çok çok. Bu arada ben çok mu ya dedim acaba? Şuradan gidelim. Hemen. Altın toplamak istiyorum ben. Altın toplayacağım. Altınlar yok. Bu arada buradan gerçekten aşırı derecede iyiler yani. Mükemmeller, mükemmel. Şimdi devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. <laughs> Hepsini yakalamak istiyorum. Bu arada bunun arkasında saklanabilirsiniz. Ama nasıl saklandığını gerçekten unuttum yani, bilmiyorum. Hemen şöyle buradan böyle saklanıyorsunuz. Bu da sizi buluyor tabii ki de. Çünkü ben bunu denedim ve olmadı. Yakalanmıştım. Ah! Ben burada sıkıştım. <laughs> Ben burada sıkıştım arkadaşlar. Arkadaşlar ama beni öldürdü ya. İnanamıyorum ya arkadaşlar ya. Bana ne? Haksızlık, hep beni öldürüyorsun. Bak bu 3 oldu. Haberin olsun. Senden intikamımı aşırı derecede alacağım kardeşim. Evet kuzen. Aşırı derecede alacağım yani. Haberin olsun. Dikkatli ol derim arkadaşlar. Şu an çok sinirim bozuk çünkü. Şu an gerçekten aşırı derecede sinirim bozuk arkadaşlar ya. Of, umarım ben ebe olurum da bunu gününü gösteririm ya. Şu an aşırı derecede, aşırı derecede çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu an sinirim çok bozuk. Yani çok sinirim bozuldu açıkçası arkadaşlar. Çünkü yine ben ebe olamadım. O yüzden ebe olana kadar videoyu kapatmak istemiyorum. O yüzden ebe olduğumuzda görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, 40 saattir arkadaşlar. Maalesef ki arkadaşlar biz 2 saattir oynuyoruz <laughs> neredeyse. Hiçbir şekilde ben arkadaşlar ev olamadığım için videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Make the ground shake.